Olduğumuz bu çalışmaya hassasiyet göstermelerini rica ediyoruz. İnşallah burada bulunan sivil toplumu kuruluş, kuruluş arkadaşlarımızla, değerli hocalarımızla birazdan programımızı başlatacağız. Basın açıklamamızın ardından burada kıymetli kardeşlerimiz çadırlarını kuracaklar. Saat sekiz ila on arasında çeşitli aktivitelerimiz olacak. Ezgiler söylenecek, şiirler söylenecek, Gazze'de bulunan kardeşlerimiz için dualar yapılacak. Orada bulunan kardeşlerimizin yaşamış olduğu sıkıntılarını bir nebze de olsun anlayabilmek adına burada insani, vicdani ve kardeşlik hukuku gereği görevimizi yerine getirmiş olacağız. Selamıyla programımıza başlıyoruz. Kıymetli Reis Hocam'ı Kur'an tilaveti için buraya davet.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول رسول أبتم على يضر الله وجزي الله الشاكرين أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد منها.
Vahşi saldırı ve soykırım devam ediyor. Saldırıların başladığı ilk günden bu yana kırk binden fazla Gazze'li kardeşlerimiz şehit edilirken bunların on beş bini çocuklardan oluşuyor. İslam can emniyetine ayrım yapmadan kıymet verir. Her bir çocuğun, her bir kadının, yaşlı ve gencin, kısaca her can sahibinin yaşam hakkı kutsaldır. İki yüzlü Batı'nın ve sözde İslam ülkelerinin Gazze'deki kıyım karşısında üç maymun oynamaya devam ediyor.
Böylece uluslararası insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi söylemlerinin birer hiç, kocaman bir yalan olduğu da ortaya çıkmıştır. İşte biz bunu haykırmak, bu iki yüzlüleri tekrar ifşa ve işaret etmek için buradayız. Filistin'de evleri bombalanan çocuk, kadın, yaşlı ve sivil insanların sığınmış olduğu çadırları dünyanın gözü önünde ateşe verip yakarlarken bu vahşete karşı sessizce seyredemezdik. İşte biz bunun için buradayız. Bu vesileyle vicdan, merhamet sahibi gerek burada, gerek farklı il ve ülkelerde tepki veren, tavır koyan tüm kitleleri tebrik ediyoruz. Kukla liderlere, onların iplerini ellerinde tutan piyonların İsrail terör karşısında sessiz ve seyirci kalan bu zalimlere karşı çıkmak, Gazze'deki kardeşlerimizin yanlarında olduğumuzu bir kez daha bildirmek ve bilinmesi için buradayız. İslam kardeşliğimizin bir gereği ve sorumluluğumuzun bilincinde olduğumuzu biliyoruz ve bunun için buradayız. Zalimlerin karşısında olduğumuz için işlenen soykırımın finansörü, mermisi, bombası olmamak, onlara karşı çıkmak için buradayız. Zalimlere meyletmenin, zalimlere meyletmeyin, duyarsız kalmayın, sessiz olmayın. Yoksa size ateş dokunur bilinciyle biz buradayız. Ve yaz geldi. Siyonist ve onların destekçisi ülke ve firmalarının soğuk kolalarını, dondurmalarını ve onlara ait ürünlerini boykot etmek, almamak için, işaret etmek için, boykot etmek için, tavır koymak için buradayız.
Sen serinlerken onlar yanıyor bilincini yaygınlaştırmak için buradayız. Siz diye de buradan dikkat çekmek için sabaha kadar burada meydanda çadırlarda kalacağız. Siyonist İsrail askerlerine kök söktüren, direnişi, direnişe çeviren mücahitlere dua etmek için buradayız. Ve son olarak şunu söylüyoruz. Allah'ım İsrail terörünü, bu zalimlere destek verenleri, finanse edenleri, çaresiz kalan kardeşlerimizi, kukla liderleri ve onların kuklacılarını sana buradan şikayet etmek, dua etmek, bu sessizliği bozmak, oradaki çaresiz kardeşlerimize müdahale etmek için sana çağrıda bulunacağız. Diyoruz ki Allah'ım müdahale et. Biz burada dua yapıyoruz, eylem yapıyoruz, boykot ediyoruz ve bunun ötesine maalesef geçemiyoruz.
Ayetinde ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve bir daha bekleyin ve uhra sonra tuhibbunaha seveceğiniz, sevineceğiniz nasrun minallah.